Bu yaşlar Nihal için mi benim için mi?
Özür dilerim.
Tamam. O zaman serbest bırakıyorum seni.
Bihter.
Kendini feda ettiğini düşünüyordum son ana kadar.
Bihter.
Ne kadar bencil olduğunu unutmuşum.
Yaşattığım her şey için özür dilerim senden.
Hı hı.
Merhaba. Beşir'e bakmaya geldim de. Nane lazımmış. Nesrin abla kaynatacak.
Ah, yarın gece görüşürüz.
Tamam canım. Bihter?
Ah, küs müsünüz?
Yo.
Nesi var peki?
Aşağıdakilere kızmış yine belli. Hiç laf anladıkları yok.
Hmm.
Çıldırtıyorlar kızı.
Hı hı. Aman düğün üzeri hasta falan olmasın da. Neyse, hadi hoşça kal. Hmm. Hmm. Oo, çok sinirlenmiş hem de. Aa, Çetin bu akşam geliyor değil mi?
Evet.
Şimdiden gözün aydın.
Teşekkür ederim. Güle güle.
Gidelim mi?
Hadi.
Çok özledim annemi. Yarın gece babamın yanında annemin olmasını çok isterdim. Keşke beni gelinlikle görebilseydi. Ne kadar mutlu olduğumu bilseydi o da.
Biliyor canım. Eminim bir yerlerden hep sizleri izliyor.
Ben de hissediyorum zaman zaman. En çok da bir kabahatim olduğunda.
Sürekli yani.
Ya dalga geçme. Gerçekten öyle zamanlarda hem utanıyorum hem de bana gülümsediğini düşünüyorum. Annem affeder diyorum. Rahatlıyorum o zaman.
Canım. Canım benim.
Annemin yüzünün her halini hatırladığın için seni kıskanıyorum. Ben bir tek fotoğraflardaki gülümsemesini biliyorum o kadar.
Yapma yine ağlatma beni.
Behlül'e söylemiş miydin anneni ziyaret edeceğimizi?
Evet. Söyledim ama işi çokmuş bugün. Ayrı gelecek o.
Akşam bekarlığa veda partisi var. Hazırlanıyordur.
Dur bir arayayım.
Hiçbir fırsatı kaçırmaz.
Efendim canım.
Neredesin Behlül?
Ah Nihal, bir kere de nasılsın Behlül diye açsan şu telefonu.
Özür dilerim. Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Annemi ziyaret ettik halamla. Dönüyoruz şimdi.
Selam söyle.
Halam selam söylüyor.
Öpüyorum onu, söyle. E ne yapıyorsun, görüşebilecek miyiz bugün?
Pelin akşam için kına gecesi organize etmiş. Kız kıza eğleneceğiz işte. Sizin parti teknede mi olacak?
Ha, hiç istemiyorum ama arkadaşlar ısrarlı.
Ya bana versene bir bana.
Partinin heveslisi çok.
Versene ne olur.
Bir tanesi de yanımda seni istiyor. Veriyorum.
Ver bakalım.
Alo Behlül, parti kaçta başlıyor?
Önce davetli miyim diye bir sor bakalım.
Teknede yaş sınırlaması olmadığına göre geliyorum işte. Hem ben senin sadıcın değil miyim?
<laughs> Sen benim başımın belasısın.
Merak etme. Yapacağımız çılgınlıkları kimseye söylemem.
Yapacağımız ama.
Vallahi söylemem bak.
Tamam o zaman, tekneye geçerken ararım seni.
Yaşa! Akşama görüşürüz. Veriyorum ablam. Bay bay. Yaşasın.
Bir çılgınlık yapın da göreyim ben sizi.
Bilemem artık.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Hadi öpüyorum. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah! Bugünden başlıyor eğlence. İki gün iki gece düğün.
Deli bu.
Bihter, Bihter aç şu kapıyı konuşalım. Bihter, Bihter aç diyorum. Bihter, aç diyorum Bihter. Ne yapıyorsun içeride? Bihter, ya delirtme beni, aç. Aç.
Kendine bunu yapmaya hakkın yok.
Bir gün daha. Ne olur. Bir gün daha burada kalmama izin verin.
Bu durumda saatler bile önemli senin için.
Düğünden sonra hastaneye yatacağım. Söz. Onun mutlu olduğunu göreyim. O her şeyden daha önemli.
Hiçbir şey, hiç kimse insanın kendi hayatından daha önemli olamaz.
Bu hayatın anlamına bağlı. Benim için hayat Nihal demek.
Ah, Beşir.
O günden sonra karşılaştınız mı hiç?
Hı hı.
Aramadı mı?
Hayır.
Adnan Bey, o da mı aramadı sizi?
Aradı. Açmadım telefonu. Eve de geldi. Şehir dışındayım diye biliyor.
O çok üzgün aslında.